Ölüm, bunalmışlık ve Y K S. Selamlar herkese. Podcast tarzında kafanızı ütüleyeceğim videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız ömrü hayatı sınavlara girmekle geçen dostlarım? Beni sorarsanız Y K S denen virüs bana da bulaştı ve önümde iki yüz on beş günlük bir süreç var. Malum ülke şartları belli, o yüzden hayallerime giden yollar çakıl taşlarıyla dolu. Ne yapalım? Çalışmaktan başka çaremiz yok. Y K S'nin beni en etkileyen kısmı sosyal yaşantını öldürüyor olması. Derece isteyen herkesin hayatından bir yılı siliyormuş gibi geliyor bana. Sanki bir iblisle anlaşma yapmışız da karşılığında ömrümüzün bir yılını vermişiz gibi. <laughs> L G S'ye girdiğim zamanı hatırlıyorum. Bu kadar stres yapmıyordum kesinlikle. Zaten bir seneden sorumluyduk ve Y K S'nin asıl sıkıntısı da dört seneyi bir seneye sığdırıyor olmamız. Ve bunu herkesin yapması. Asıl trajikomik kısmı da bu zaten. Sistemin saçmaladığı yer de işte tam olarak bu bence. Çünkü öğrenciler üç sene okul sınavlarını kopya ya da günlük ezberiyle geçip sadece son sene çalışıyorlarsa bu boşa giden zamandan başka bir şey değil benim gözümde. Belki T Y T'yi on birinci sınıfın hemen öncesinde, yani onuncu sınıfın yazında yapsalar o zaman dokuzuncu ve onuncu sınıfın önemini bir tık arttırabilirlerdi ve böylece boşa giden zamanımız olmamış olurdu. Bilmiyorum. Sanki bakanlık dinliyor gerçi, kim anlatıyorsam. Y K S hakkında diğer bir şey de artık yavaş yavaş eğitim sektörünün büyüyor olması. üç dört beş reklamlarını özellikle her yerde görmeye başlamışsınızdır. Derece yapmak için para harcamanıza gerek bile yokken şu yayın çok iyiymiş, şu derse şundan çalışılırmış falan filan. İşte şunun geometrisi, şunun biyolojisi çok iyiymiş, kesin onu al vesaire vesaire. Çok fena bir ekonomi dönüyor artık eğitim piyasasında. Her şeyi geçtik, üstüne üstlük okul kavramının tamamen zaman kaybı olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Keşke açığa alma kalkmasaydı. Yani açığa alma olsa siz okula gider miydiniz? Şahsen ben hayatta gitmezdim. Benle beraber yüz binlerce gencin gitmeyeceğine de adım gibi eminim. E işlerine gelmeyince de kaldırdılar tabii ki. Çünkü okula gidecek öğrenci lazım. Komik cidden. Gerçi Türkiye'de yaşıyoruz. Burada her şey gerçek. <laughs> Okula gerek duyulmayan bir dönemde yaşıyoruz ve gerçekten ister devlet ister özel okul olsun, okulda aldığınız eğitimin çok daha ama çok daha verimlisini internet üzerinden alabiliyorsunuz. Hepimiz okullara gidiyoruz ve okullarda yaşadığımız çok saçma sapan şeyler var. Hepiniz biliyorsunuz. İşte hocaların sizi tanımasına rağmen sanki çok biliyormuş gibi hayatlarınıza karışması mı dersiniz? Özel okullarla saçma bir rekabete girip O B P kasma derdi mi dersiniz? Bunun gibi tonla şey var. Özellikle akran zorbalığı ve o tarz zorbalıklar, fiziksel şiddetlerden vesaire hiç bahsetmiyorum bile. Okulun tek artısı size sosyal bir yaşantı ve çevre sunması günümüzde. Yani kısacası arkadaşlar. Onun da bir sürü derdi var. Orası tamamen ayrı bir şey. Az önce dediğim gibi fiziksel şiddet ve akran zorbalığı. Ama artıları daha çok diye düşünüyorum. E tabi günün sonunda sadece arkadaş edinmek için gününüzün yarısını hapishaneden farksız bir yerde geçirmek sizin elinizde demek isterim. Ama yok. Sizin elinizde falan değil.
Her neyse, şu stresli dönemlerde biraz bile olsa video çekip kafa dağıtmak istedim. Gerçekten metin yazmayı seviyorum. Zaten sinemacılıkla da uğraştım, belki biliyorsunuzdur. Metin yazmak, video metni yazmak, senaryo yazmak beni rahatlatıyor, günlük tutmak. Size de öneririm, eğer stresli zamanlarınızdaysanız yazarak kendinizi iyi hissettirebilirsiniz. Eğer siz de bu Y K S virüsüne sahipseniz veya bu virüsün adaylarından biriyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoya kadar kendinize, bu, bu arada <laughs> iki ay olmuş video atmayalı, birazcık dikkat edelim. O zaman kendinize çok iyi bakın. T T altmış net. <laughs> Hoşçakalın.